Base firmasını ziyaret ediyoruz. Bu firma Türkiye'de özellikle yurt dışından ithal edilen savunma sanayi araçları ve ticari araçlarda kullanılan aksları ve özellikle de bağımsız süspansiyona sahip aksları %100 kendine ait fikri mülkiyet hakları ile geliştirdiği bu ürünleri Türkiye'de üretebiliyor. Türkiye'deki özellikle savunma sanayi firmalarına satabiliyor ve yurt dışına ihracat yapabiliyor. Türkiye'deki yalın üretim örneklerinin en iyilerinden bir tanesi. Oldukça verimli bir üretim yapabiliyor. İnşallah önümüzdeki dönemde bizim uyguladığımız model fabrika projelerinin de bir örneğini burada sanayicilerimize, üreticilerimize getirip göstermiş olacağız. Ben gerçekten böyle bir firmanın Türkiye'de faaliyet göstermesi ve bu kadar kısa zamanda başarı sağlamış olmasından memnuniyet duydum.